Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni ofisteyiz. Bugün harika bir video çekeceğiz ve ben o kadar özlemişim ki böyle masamı özlemişim, sandalyemi özlemişim. Ama burada bulunan bilgisayarı, işte webcam'imi, ondan sonra tripodu, her şeyi götürdüğüm için bugün telefondan <laughs> çekiyorum. Eve götürmek zorunda kaldım. Bugün böyle gelmişken size buranın enerjisiyle sizlere aklımdaki kişi beni düşünüyor mu gibi, tabii para çıkarsa da yine genel, şimdi para kartları çıkarsa da para kartlarından da göstereceğim. Biraz masa gözükmedi, şöyle aşağı indirebilir miyim? Evet, böyle daha iyi oldu bence. Masayı daha iyi görmüş olabilirsiniz. Mumumuzu yaktık, Merkür'ümüze kavuştuk. Efes'ten almıştım <laughs> biliyorsunuz. Ay, her şey çok güzel. <laughs> Gerçekten özlemişim. Evet, şimdi hemen açılıma başlayalım. İki tane obje koyalım. Ne koyabiliriz? İki obje koyalım. Aslında şöyle yapalım. Birine mum koyalım, birine Merkür'ü koyalım. Biliyorsunuz Merkür haberleşmenin gezegeni, mum da ateş enerjisi. Evet, kim ne seçiyorsa hadi bakalım seçsin. Ben de hemen burada açılıma başlıyorum. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Kanallarıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Ve tabii ki WhatsApp numaramda özel danışmanlık için bu videonun altında. Hemen başlıyoruz. Aklımızdaki kişi geliyor mu? En kısa zamanda. Bu çok zamanlı bir video olacak ama biz en kısa zamanda gelmesi için niyet ediyoruz. Ve bakıyoruz efendim, mum mu Merkür mü? Mum mu Merkür mü? Hemen hemen bakın bakalım. Kaç? 3 çektik ve 4. Böylelikle şimdi birinci açılımlar, aklımızdaki kişi geliyor mu? Hakkımızda ne düşünüyor? Ben ne yapmalıyım? Evet, ikinci de ben ne yapmalıyım? Aa, bir çektik, 2 geldi. Hemen 2 geldi. Ben ne yapmalıyım? Bakın bugün sanki enerjiler böyle fırlıyor fırlıyor geliyorlar. Yapacak bir şey yok. Evet, ben ne yapmalıyım dedikten sonra melek kartlarımız bizim içimizde bulunan enerjiler. Bakalım ne söylüyorlar. Onu da bakıyoruz. Ve efendim, o neye dönüşmeliyiz? Neye dönüşmeliyiz? Yani dönüşmemiz gerekiyor bir şeye. Çünkü biz bu acıyla o geldi gelmedi diye düşünemeyiz. Öyle değil mi? Neye dönüşmeliyiz? Ona bakacağız. Ve efendim birer de melek kartımızdan çekiyoruz. Bakın bütün enerjileri topluyorum. Harika. Bütün enerjileri topluyorum ve tarçın burada koşturdu Django ile birlikte. Django birdenbire havlarsa sakın korkmayın. Koşturdular.
Evet, şöyle yapıyorum. Birer de Neslihan Şirin kartları olumlamasız olmaz. Her açılımın bir olumlaması olmalı. Nasıl yapmalıyız gibilerden Merkür'ü de size çevireyim. Evet, en hayrımıza olanın çıkması dileğiyle diyorum. Ve efendim hemen ben de seçiyorum ve seçtiğimi size söyleyeceğim. Hangini seçtiğimi size söyleyeceğim. Evet, ikinci açılımımız mum olanı şöyle alıyorum. Bakın görebilirsiniz. Hatta biraz daha indireyim mi? Gayet güzel oldu. İkinci açılım burada duruyor. Hiç merak etmeyin. Biz şimdi birinci açılıma bakıyoruz. Evet. Merkür'ü seçenler, haber almayı sevenler, haber almak istiyorlar demektir. Hemen şöyle açıp hepsini birlikte tarotları enerjisiyle birlikte yorumlamak istiyorum. Şimdi burada hakikaten şöyle bir şey var. Anılardan kurtulamıyor. Hani ne düşünüyor? İkilemde olduğu için gelmeyebilir. İkilemde gözüküyor çünkü tamamıyla. Sizin partneriniz anılarda, ikilemde aslında canlılık istiyor ve aslında karşılaşma istiyor. Böyle bir şey olamaz. Bu gayet güzel diyor ki partnerin karşılaşma istediği, aslında bazı yalanlar dolanlar, sen ne yapmalısın? Eğer sana bir yalan attıysa affetmelisin. Çünkü affedersen belki böyle bir enerji yayarsan gelecek. Bakar mısınız? Zaten buradaki çıkan kartlar karşılaşma isteğini belli bariz gösteriyor. Sizin ne diyor? Karşılaşmak istiyorum diyor. Bakın ışık çok parladığı için belki göremiyorsunuz. Ve canlılık istiyorum diyor. Sadece ikilemlerim var. Siz ona yalan söylediğini düşünüyorsunuz. Kavgalar ya da zalimlik yaptığını düşünüyorsunuz. Ama kendine göre sebepleri var. Anılarla alakalı, anılarla ilgili bir şeyler olduğu için bu insan gelemiyor olabilir. Bakın açıkça söyleyeyim ben size. Evet, şimdi burada sizin evren daha sakin olmanızı istiyor. Daha diyor ki size daha sakin olun. Evet, göz göze biraz bakışalım. Daha sakin olun diyor. Daha diyor partner çok kızgın diyor size ya da siz ona çok kızgınsanız bu gibi olaylardan dolayı aşkı yaşayamamışsınız zaten. Yaşatmamış. Ama böyle dengesiz bir insan mı bu? Yani bakar mısınız, yani hem karşılaşmak istiyor hem gelmesini uzatıyor ve yalanlar var diye bakıyorsunuz siz. Yalan dolan ve kurnaz bir kişilik. Evet. Şimdi melek kartlarında açıklığa kavuşturuyoruz. Ne diyor? Almak için kendine izin ver. Enerjine hayır diyebilmeni, bu bir kabiliyet diyor hayır diyebilmek. Ve sen alma verme dengesini iyi kur. Çok mu seviyorsun? Ya da gelmez diye onu enerjisel olarak mı uzaklaştırıyorsun?
Bakın, ön sezini, enerjini başkalarına verebilme kabiliyetini artır diyor. Almak için kendine izin ver, vermek için de kabiliyetini artır. Yani sevgiyi sen de böyle enerjini dengeli sev. Hep almak olmaz, hep vermek olmaz. Ya partnerin hep almak istedi ya da hep verdin sen fazlasıyla ve seni çok kesin gördü. Hala öyle görüyor. Belki ne zaman istersem dönersem diyor. Bu diyor gelecek diyor. Bakın burada bir yalan varsa o aydınlanacak. Aydınlanma çıktı. Bir şeyleri öğreneceksin. Aydınlanacaksın. Ve o zaman eğer partner çok yıllar oldu, gitti diyenler, bakın kategori kategori. Yeni ayrılanlarda bir kere dönme olasılığı kesinlikle var. Karşılaşmak istiyor. Bayağı bir uzun, yani bir yıldan uzun gidenler için de yeni bir aşkın geleceğini aşıklar kartı öngörüyorum ve çok zamanlı açılım, her kim ne zaman izlerse lütfen baksın ve burada bir aydınlanma yaşayacak ve efendim bakın burada da becerikli, eli açık, güler yüzlü, olgun olacakmışsın. Kendine, sevdiklerine özenle bak diyor. Her şeyi çok güzel yapabilme yeteneğin var. Pratik ve akılcı öğüt. Ben şu an size belki de bir öğüt veriyorum. Dinle diyor. Dinle diyor yani. Bakın çok uzun ayrılık olanlar yeniye gitsin. Yani burada pratik, eli açık, akılcı, becerikli, olgun bir insan seni bekliyor diyor. Olumlama kartın ne diyor? Ruh eşini çağır diyor. Meditasyon yap, ruh eşini çağır diyor. Bu kadar güzel açılımlar olabilir mi? Çok ilginç. Çok ilginç. Ve meditasyon olumlaman. Kendime her daim meditasyon ve dua için vakit ayırıyorum. Zaman zaman gaflete düşsem de zorlanmadan görevlerimi yerine getiriyorum ve beni gıcık tuttu bu açılımda. Düşünün artık yani bayağı bir enerjisel olarak açılımımda şöyle söyleyeyim, bir hıkıcık tuttu. Hakikaten tıkanıyorum yani. Evet, bu arada dediğim gibi gerçekten enerjisel olarak onu itiyor olabilirsin. Çok dikkat et diyorum. En güzel kartı bu karşılaşmayı üste koyuyorum ve lütfen meditasyon için kendine vakit ayır. Birinci, evet, Merkür'ü seçenler, birinci desteciler. Çünkü orada meditasyon gerekiyor. Biraz üzgünsün ve efendim yenisi gelsin diye ruh eşini çağırabilirsin. Kesinlikle ruh eşini çağırmalısın. Çünkü bu gelen insan biraz kurnaz, biraz alaycı ve geldiği zaman da seni yine aynı şeyleri yapabilir diyor sana. Kartlarınızı açtım. Zaten elime alıp da bakıyorum. Evet, birinci desteciler. Özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında ve Al Bilgi kanalına abone olursanız çok mutlu olurum.
Şimdi Neslihan Şirin kanalına da kahve haftalıkları attım. Hemen birinci, hep fincancılar <laughs> diyorum çünkü orada fincan enerjisi de var. Orada da bakabilirsiniz. Geldik ikinci destelerimize. İkinci destemizde. Bakın ikinci destemizde farklı bir insan var. Zaten bu insan ya evli ya hayatında biri olabilir. Ya da bakın Azize çıktığı zaman anne enerjisi, annenin karşı çıkması ya da aile büyüklerinden birinin karşı çıkması ve sizin enerjinizi bozması, karşıdaki insanın ne düşünüyor diye bakıyoruz. Bakın burası o, burası siz ne yapmalıyım diye. Ve siz karşıda insan olabileceğini tahmin ediyorsunuz ya da biliyorsunuz. Yani bile bile lades derler ya, bile bile lades gibi bir durum olabilir burada ya da tahmin ediyorsunuz. Yani size ilgisiz davranıyor diye tahmin ediyor olabilirsiniz. Şimdi burada sizler çok rekabet bu insan birinci deste onundu. Bu insan büyük bir rekabet ediyor. Beşli değnek etrafıyla çok uyumlu olduğunu söyleyemem. Burada kupa şövalyesi her ne kadar bir böyle güzel bir adım atmayı istese de çok samimi olduğu bir kadın var. Yani bir kadın resmen çıktı, farklı bir insan ve gelip gelmeyeceği de belli değil. Ay kartı. Belki bir ay dönümünde, gün dönümünde, yani ay, dolunay, yeni ay ya da gezegenlerin bir hareketinde aklı başına gelebilir, gerçekleri görüp aydınlanabilir der bu kart, ay kartı. Fakat özellikle de bastırılmış duygular, derin duygular yine bir kadına anlatıyor. Yine bir Azize'nin çıkması da bu insanda farklı bir enerjinin sizin ilişkinize karıştığını anlatıyor. Yani bu bakın anne olabilir, aile büyükleri olabilir, işte abladır, görümcedir ya da farklı bir kadın, eş olabilir. Gayet güzel eş olabilir yani. Bu çıktığı zaman ilişki oyunlarında biliyorsunuz öyle yapıyoruz. Ve burada yine ikilem çıktı sizde. Güvenemiyorsunuz, ikiciklisiniz. Acaba hayatıma yeni bir yön vereyim mi diye düşünenler her fırsatı değerlendirin. İkilem çıktı. Kendinizi özgür hissedin. Bakın güç toplayın siz imparatoriçe gibi ben ne yapmalıyım diyorsanız bakın ben ne yapmalıyım sırasına geldik. Ve diyor ki güç topla, bak güç, sen büyük bir güce sahipsin. Ve aklındaki kişi olmasa da öyle güzel sonsuzluk işareti yeni biri yola çıkmış sanki imparatoriçe mantık yap diyor. O mantık yapmış yani sen de mantık yap diyor.
Burada gizemli olayları da var karşıdaki insanın. Ve burada imparatoriçe size mantık yapın diyor. Kesinlikle imparatorun eşidir bakın. Bu da bir kadındır. Ve siz bunu biliyorsunuz herhalde ya da kuşkulanıyorsunuz ama siz çok büyük bir güç kazanacaksınız. Bakın rakipleri dize getireceksiniz. O kadar şahane, daha güzeli size gelecek. Ve bunu da böylece söyleyeyim yani. Evet. Aa, refah sana, ay okuyamadım ve dilim pelteklendi. Refah sana şimdi geliyor. Refah kartı çıktı. Evren tüm refahını sana veriyor. Almaya hazır ol. Sana çok büyük bir para geliyor. Para çıkarsa da söylüyoruz. Çok büyük bir refah. Bak refah. Çok güzel değil mi? Böyle içimiz ferahlıyor. Zaten haş, hu derler. Allah'ı anlatan, Allah'ın isimleri. Bak nefes verirken bile haş harfi çıkar. Refah ne kadar güzel. Evet, siz de hu Allah diyeceksiniz. Allah'a sığınacaksınız. Ve lütfen burada biz enerjilerle çalışıyoruz. Kötü bir şey yapmıyoruz. Bakın güzel telkinlerde bulunuyoruz ve evren tüm refahını sana veriyor. Neden almıyorsun diyor. Gelecek diyor. Evet, eskiyle uğraşma. Bak endişe. Endişe pişmanlıklarını at. Hep endişelisin, hep pişmansın. Hep kendini suçlayabilirsin. Hani öyle mi yaptım, böyle mi yaptım? Ama kader, kader böyle. Çok endişelenme. Fiziksel olarak hastalanırsın. Geçmişi serbest bırak, bu durum seni geliştirecek. Zaman tüm yaraları şifalandıracak. İşte zaman tüm yaraların ilacı olacak. Yani böyle söylemek istiyorum size. Lütfen zamanın sizi şifalandırmasına izin ver. Ve olumlamanı okuyorum. Okuyamıyorum çünkü kafan hala soru işaretleri. Öyle gizemli ki bu insan. Bir gizemde kalmış. Hemen bakıyoruz. Şuradan keselim. Tek elimizle kestik. Mantık yap. Ay ben ne söylersem gerçekten bu kartlar sonradan çıkıyor. Bak kestiğimiz yerden mantık çıkıyor. Ay ters koyduk. Kestiğimiz... Ah Django hayır. Evet, sert bir komut. Hayır. Kestiğimiz yerden çok güzel bir mantık çıkıyor. Bak beyin çıkıyor. Ve burada mantığım hayatımın her alanında etkili çözümler sunuyor. Bu enerji bana sağlık, para, aşk, huzur getiriyor. Bundan alası var mı sizce? Yok. Mantık yapın hayatınızda diyor. Neden böyle havlamak istiyor? Çünkü dışarıda çocuk sesi duyuyor. Gel yanıma, gel yanıma.
Gel bak, hayır, çocuk sesi duyuyor. Hemen kapatalım. Sizleri çok seviyorum. Sizler de kanallarıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Refah sana şimdi geliyor. Lütfen üzülme, ne yapman gerektiğini biliyorsun çıktı. Ve lütfen sıkıntılı durumlarda kaldığında mantığını hemen devreye sok ikinci desteciler. Ve ben de açıklayayım mı? İkiyi seçtim. Maalesef duygusal davranıyoruz. İkiyi seçin. Seçenler arasında ben de varım, yani seçin diyorum. Gel Cango, gel buraya, gel buraya. Geliyor işte, biraz görebilirsiniz siz de onu. Gel. Gel çocuğum, gel çocuğum. Evet, bir çocuk düşmanı <laughs> hemen çocuk sesi duyunca havlamaya başlıyor. Ay bu elimde kaldı. Çok sevdiğim bir kart. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Ve dahi bol bol yorum yapın. Bakalım çıktı mı? Ve deste seçimlerine çok güveniyorum ki kendim bile burada. Bakın neye dönüşmeliymişiz? Osho'da diyor ki asla endişeli pişman birisin. Olumluya dönüşeceksin diyor. Sakin olacaksın diyor. Öyle güzel, sakin. Hayatımın her alanında sağlıklıyım, huzurluyum, sağduyuluyum, güvenliyim deyiniz fazladan size bir de olumlama verdim. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.